Ali! Güle güle! Hayırlı işler!
<laughs> İyi günler. <laughs> Hadi yürü.
Ne oluyor abla? Bana iyi günler dedi. Kim dedi? Ali dedi, bana aşık. Ama sen de kendi kendine gelin güvey oluyorsun ha. Necla!
Efendim?
Öğleden sonra sana konkene geliyoruz, unutmadın değil mi?
Unutur muyum hiç? Nebahat'le Canan'ı da çağırın.
Oho, telefon ettik bile. Ama sen de adamın içine düştün be, hadi içeri.
Ne yapacağım ben bu şişko kadınla? Sülük gibi yapışıyor ya.
Bir tek kurtuluş yolu var.
Nedir o?
Evlen onunla.
Delirdin mi sen ya?
Niye? Kadın apartmanın sahibi, parası da var. Daha ne istiyorsun?
Aman parası da onun olsun, apartmanı da. Kala kala ben ona mı kaldım?
Sen bilirsin ama aldığın parayla ayın sonunu getiremiyorsun. Ne haber?
O öyle. 2 aydır kira da vermiyorum. Sanki sen geçinebiliyor musun?
Bu zamlarla geçinmeye imkan var mı? Her geçen gün delik biraz daha büyüyor. Yama yapmaya bez yok.
Bu iş böyle yürümez. Ben patrondan zam isteyeceğim.
Haklısın. Ben de isteyeceğim.
Patron anlayışlı adamdır, bizi kırmaz.
Tabii canım. Ne haber, nasıl gidiyor?
Şaban Usta, makinenin kolu tutukluk yapıyor.
Çeki bakayım şöyle. Öyle koyarsan tabii tutukluk yapar. Ha, bak böyle olacak, gördün mü? Topla bakayım şunları. Topla.
Şaban! Şaban, hadi doğru patrona.
He. Ne yapacağız patronda?
Oğlum zam isteyecektik ya.
Ha doğru doğru.
Hadi, hadi gel bakayım gel.
Bana bak, topla bunları, şimdi geliyorum ha.
Tamam usta.
Önce kim girecek?
Ben.
Niye ben girmiyorum? En iyisi yazımı Tura mı atalım? Yazımı Tura mı?
Tura.
Tura, sen kazandın.
Dua et Şaban.
Güler yüzlü ol.
Peki.
Gel.
Gel dedi bana artık. Sayın patronum.
Evet.
Efendim bir maruzatım var.
Söyle söyle.
Efendim geçinemiyorum, zam rica edecektim.
Ha, ne zam?
Zam mı?
Oğlum sen çoktan kovuldun, ne zam istiyorsun?
Nasıl kovulur efendim?
Akrabamı aldım seni yerine ben.
Ah, böyle şey olur mu?
Bu müessesenin sahibi benim, sen misin?
Oğlum ben sen birlikte sana...
Ne demek?
Dur bak.
Ben adamı boğarım be!
Aa, Ali!
Çek!
Ali ne yapıyorsun?
Bırak Şaban!
Dur yapma oğlum!
Al götür, al götür şu adamı buradan! Defet başımdan!
Ne oldu? Niye sinirlendin birdenbire?
Nasıl sinirlenmem? Ben adamla zam konuşmaya geldim.
Konuş!
Konuşturmadı ki! Lan bırak!
Dur!
Hayır!
Ali dur!
Hayır!
Gel buraya Ali!
Bırak Şaban!
Yapma!
Çek şunu başımdan lanet olası!
Meğer beni çoktan işten çıkarmış da yerime de kendi akrabalarından birini getirmiş. Ulan seni bana seni verdiler be!
Ali gel buraya! Dur!
Bırak! Bırak Şaban!
Dur ya! Deme ya! Olmaz öyle şey!
Oldu bile!
Tabii olur! Zam nasıl istenir bilmiyorsun ki! Bak, ben şimdi ikimizin işini de halledeceğim. Sakin ve kibar olacaksın.
Konuş bakalım.
Rüstem Beyciğim,
Ne istiyorsun be adam?
bu bir münasebetsizlik yapmış, kusuruna bakmayın. Ben senelerdir yanınızda ustabaşı olarak çalışmaktayım.
Kes! Sana gel!
Sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın. Bugüne kadar bir kusurumu gördünüz mü?
Kısa kes be adam!
<laughs> Kesiyorum. Sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın. Geçinemiyorum. Maaşıma zam yapmanızı lütfen rica ediyorum.
10 para vermem! Defolun, defolun ikiniz de!
Bak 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 şimdi...
Aman! Sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın. Lütfen zam rica ediyorum.
Zam yok! İkinizi de işten kovdum, gidin buradan!
Sakin olacaksın, sinirlenmeyeceksin.
Ama nasıl?
Ulan sen kim oluyorsun beni kovacak ha?
Sakin ol, sen bana bırak!
Ben sakini be!
Yapmayın, ben bu arabayı!
Ali çekil!
Yapmayın!
Tutma beni!
Bırak şu herifi bana!
Bırak!
Ne diyorsun lan sen?
Şaban!
Öldürüyorum
Sakin ol, bırak bana!
Adam öldürüyorlar!
Bırak boyumu!
Kovuldunuz!
Ali çekil kenara!
Defolun
Çekip yapma!
Çekil!
diyorum size! Kovuldunuz!
Temizleyeceğim ben bu herifi!
Defolun! Defolun buradan!
Defolmam! Ha?
İkinizi de işten kovuyorum!
Biz seni kovuyoruz lan!
Defolun! Kovdum!
Ha?
Kovdum!
Afiyet olsun.
Kutlarım Şaban, bundan daha mükemmel zam istenemezdi.
İyi yaptım ama değil mi?
<laughs> Ne iyisi be, bir çuval inciri berbat ettin işte. Kovulduk.
Boş ver, bize iş mi yok? Hadi şerefe.
Hadi. Ne içiyorsun sen?
Gazoz.
<laughs> Adama bak ya, en efkarlı gününde bile gazoz içiyor. Oğlum sen ne zaman içki içmesini öğreneceksin?
Yahu siroz miroz olurum, boş ver.
Sigara da içmiyorsun.
Öksürtüyor.
İçki içmezsin, sigara içmezsin. Ne biçim adamsın sen ya?
İşte böyle bir adamım. Şimdi bırak bunları da işten kovulduğumu karıma nasıl söyleyeceğim?
Önemli değil. Yarın nasıl olsa bir iş bulacağız.
Orası öyle ama bu karı milleti pireyi deve yapar. Söyleyince bir karış surat.
Dur, şimdi ben bir telefon açar, hallederim. Sen meraklanma, bırak.
Bana bak.
He.
İşi bok etme ha.
Ya sen işi bana bırak.
Ha.